Sayıların evrenle bu denli derin bir bağlantısının olduğunu biliyor muydunuz? Matematik sadece hesap kitap değil, aslında yaratılışın gizli dilini konuşuyor. Peki bu 9 gizli sır nedir ve hayatımızı nasıl etkiliyor? Sırlar Evreni kanalına hoş geldiniz. Bu gizemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İbrahim Hakkı Erzurumi, Marifetnamesinde matematik için şöyle diyor. Matematik ile özel bilgilerden bilinmeyen sayı ortaya çıkar. Sayı bir niceliktir ki bire ve ondan türeyene denir. Bu tanımlamadan anlaşılıyor ki matematik sadece sayma değil, bilinmeyeni bulma sanatı. Evrendeki gizli oranları, düzenleri, kanunları keşfetme yöntemi. İbrahim Hakkı'nın keşfettiği ilk sır sayıların iki büyük kategorisi. Sayı eğer mutlak ise, yani başka bir sayıya bağlı değilse ona tam sayı derler. Eğer varsayılan bir başka sayıya bağlı olduysa ona kesir derler. Tam sayılar bağımsız, kesirler ise bağımlı. Bu ayrım çok önemli çünkü evrendeki her şey ya bağımsız ya da bağımlı. İkinci büyük sır ise 9 kesirin gizli gücü. İbrahim Hakkı bunları tek tek sayıyor. 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 5, 1 bölü 6, 1 bölü 7, 1 bölü 8, 1 bölü 9 ve 1 bölü 10. Bu 9 kesir neden bu kadar önemli? Çünkü bütün kesirli hesaplar bu 9 temel kesire dayalı. Evrendeki tüm oranlar bu 9 kesirin kombinasyonundan oluşuyor. Mesela 6'da 1 ile 3'te 1'in toplamı yarım ediyor. 4'te 1 ile 4'te 3'ün toplamı tam 1 ediyor. Bu matematiksel dengeler tesadüf değil. Üçüncü gizli sır, sayıların kendi içlerindeki ilişkiler. İbrahim Hakkı sayıları 3 gruba ayırıyor. Tam sayı, artık sayı, eksik sayı. Tam sayı çok özel. Eğer temel sayı kendi kesirlerinden olan parçalarıyla eşit olursa ona tam sayı derler. 6 gibi. Çünkü 6'nın yarısı 3, 3'te 1'i 2, 6'da 1'i 1'dir ki toplamı 6'dır. 6 sayısı mükemmel denge. Kendi parçalarının toplamı kendisine eşit. Bu matematiksel mükemmellik evrendeki harmoninin yansıması. Artık sayı ise fazlalık demek. 12 gibi. Çünkü 12'nin yarısı 6, 3'te 1'i 4, 4'te 1'i 3, 6'da 1 2'dir ki bunların toplamı 15, 12'den fazla olduğundan ona artık sayı derler. 12 sayısının parçaları toplamı 15 ediyor. Yani fazlalık var. Bu da evrendeki bazı sistemlerin fazlalık ürettiğini gösteriyor. Eksik sayı ise noksanlık, 8 gibi. Çünkü 8'in yarısı 4, 4'te 1'i 2, 8'de 1'i 1'dir ki toplamı 7'dir. 8'in parçaları toplamı sadece 7, yani bir eksiği var.
Evrendeki bazı sistemler de eksik çalışıyor. Bu üç tür sayının keşfi çok derin. Evren tam sayılar, artık sayılar ve eksik sayılardan oluşuyor. Denge, fazlalık ve eksiklik. Dördüncü büyük sır ise asal sayıların gizemli konumu. Fakat asal sayı 11 gibi olur ki ne kesri ne kökü vardır. Asal sayılar çok özel. Ne bölünüyor ne kökü çıkıyor. Kendi başlarına duruyorlar. Evrendeki temel parçacıklar gibi. 11, 13, 17, 19. Bu sayılar evrenin temel taşları. Diğer sayılar bunlardan türüyor ama bunlar hiçbir şeye bölünmüyor. Beşinci sır, sayı basamaklarının 9 katlı sistemi. Sayıların basamaklarının usulü 3'tür. Birler, onlar, yüzler. Dalları da 6 olup toplamı 9 basamağa ulaşmıştır. Bu sistem şaşırtıcı. 3 temel basamak, birler, onlar, yüzler. 6 dal basamak. Binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Toplam 9 basamak. Neden 9? Çünkü 9 sayısı matematik sisteminin temeli. Her şey dokuzluk sistemde döngü yapıyor. Bu basamak sistemi evrenin katmanlarını yansıtıyor. Alt seviyeler, orta seviyeler, üst seviyeler. Altıncı sır hesap işlemlerinin gizli mantığı. İbrahim Hakkı her işlemi tek tek tanımlıyor. Toplama, bir sayıyı başka bir sayı üzerine eklemek. Çıkarma, bir sayıdan diğer sayıyı çıkarmak. İki kat alma, bir sayıyı bir kere tekrar etmek. Bu tanımlar basit görünüyor ama çok derin. Toplama birleştirme demek. Çıkarma ayırma demek. İki kat alma çoğaltma demek. Evrendeki tüm süreçler bu üç temel işlemden oluşuyor. Birleşme, ayrılma, çoğalma. Çarpma ise en gizemli işlem. Bir sayıyı diğer sayıyla çarpmaya çarpma derler. 3'ü 5'e çarpmaktan 5 kere 3 15 olduğu gibi. Çarpma sadece tekrarlama değil. Boyut değişimi. 3 çarpı 5, 3 tane 5 demek değil. Yeni bir boyut oluşturmak. 7. sır. Kök alma sisteminin derinliği. Bir sayıyı kendisiyle çarpmaya karesini alma derler. Bulunan sayıya ise karesi derler. Asıl çarpılan sayıya da kök derler. Bu işlem evrendeki dönüşümün matematiğidir. Bir sayı kendisiyle çarpılınca tamamen farklı bir boyuta geçiyor. Mesela 3'ün karesi 9. Ama 9'un kökü tekrar 3. Yani dönüşüm çift yönlü. İleri gidebilir, geri dönebilirsiniz. İbrahim Hakkı kök alma için pratik yöntemler de veriyor. Eğer istenen asal sayı olsa, kökü tam sayı olmasa, onun kökünü çıkarmakta kolay yol budur ki, o asal sayının küçüğü, kökü tam olan en yakın sayı ile bu sayının farkını alırsın. Bu yöntem şaşırtıcı.
Asal sayıların kökünü yaklaşık hesaplamak için yakın tam kareyle karşılaştırma yapıyor. Mesela 5'in kökü için. 5'e en yakın tam kare 4 farkları 1, 4'ün kökü 2, 2'yi 2'ye katla, 1 ekle, 5. Yani 5'in kökü yaklaşık 2,2. Bu formül modern matematik için bile çok gelişmiş. 8. büyük sır ise dörtlü orantının evrensel gücü. Dörtlü orantı öyle bir dört sayıdır ki birincinin ikinciye oranı, üçüncünün dördüncüye oranına eşittir. Bu sistem evrendeki tüm dengeleri açıklıyor. İki şey arasındaki oran, başka iki şey arasındaki oranla aynıysa dörtlü orantı var. Mesela 2'nin 4'e oranı, 3'ün 6'ya oranına eşit. Bu denge evrenin her yerinde. İbrahim Hakkı bu sistemi bilinmeyen bulma için kullanıyor. Çünkü bütün bilinmeyenli problemler bu dörtlü orantı yoluyla çözülebilir. Bu çok önemli keşif. Evrendeki her bilinmeyen, bilinen şeylerle orantılı ilişki kurarak bulunabilir. Dokuzuncu ve en büyük sır ise matematiğin yaratılışla bağlantısı. İbrahim Hakkı hesapların sonunda hep sağlama yapıyor ve dokuzluk sistemi kullanıyor. Sağlamanın ilginç bir özelliği var. Sayıları toplayıp dokuzları atıyorsunuz. Geriye kalan sayı işlemi kontrol ediyor. Neden 9? Çünkü 9 matematikte tam döngüyü temsil ediyor. 9'dan sonra sistem tekrar başa dönüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sonra 10. Yani 9'dan sonra gelen sayıların rakamlarını topladığımızda yine 1, 2, 3 diye oluşan döngüyü görüyoruz. 9 sayısı sistemin anahtarı. Bu dokuzluk döngü evrendeki döngülerle aynı. Mevsimler, aylar, gece gündüz, doğum ölüm hepsi döngüsel. İbrahim Hakkı'nın matematik anlayışı sadece hesap değil. Evrenin dilini çözmek. Sayılar tesadüfen yok. Her sayının özel bir anlamı, işlevi, yaratılış hikmeti var. Birler birliği, onlar çokluğu, yüzler mükemmelliği temsil ediyor. Kesirler parçalanmayı, tam sayılar bütünlüğü, asal sayılar temelliği gösteriyor. Çarpma boyut değişimini, kök alma dönüşümü, orantı dengeyi ifade ediyor. Bu matematik sistemi sadece hesap için değil, yaratılışı anlamak için. Modern matematik bu derinliği kaybetmiş, sadece teknik hesap yapmaya odaklanmış ama İbrahim Hakkı matematiği hikmetle birleştirmiş. Onun matematik sistemi aynı zamanda felsefe, aynı zamanda maneviyat. Çünkü sayılar yaratıcının sıfatlarını yansıtıyor. Birlik, çokluk, denge, harmoni, mükemmellik. Bu dokuz gizli sır bugün bile geçerli.
Modern teknoloji bu prensiplerin üzerine kurulu. Bilgisayarlar binary sistemle çalışıyor ama temelde aynı mantık. 1 ve 0, tam ve eksik, var ve yok. Yapay zeka algoritmaları orantı sistemlerine dayanıyor. Pattern tanıma, dörtlü orantının gelişmiş versiyonu. Matematik sadece hesap değil, evrenin gizli dilini konuşmak. İbrahim Hakkı'nın 300 yıl önce keşfettiği bu sırlar hala bilim dünyasına rehberlik ediyor. Belki gelecekte bu sistem daha da gelişecek. Belki sayıların henüz keşfetmediğimiz sırları çözülecek. Ama temelde matematik hep aynı kalacak. Çünkü yaratılışın kanunları değişmiyor. Her hesap yaptığınızda aslında yaratılışın sırlarını keşfediyorsunuz. Her orantı kurduğunuzda evrenin dengesini görüyorsunuz. Her kök aldığınızda dönüşümün matematiğini anlıyorsunuz. İşte matematiğin 9 gizli sırrı. Sayılar sadece rakam değil, yaratılışın alfabesi. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda İbrahim Hakkı'nın geometrinin evren açan formülleri keşfi hakkında konuşacağız. Sırlar Evreni ailesine katılmak için abone olun ve zil simgesine basarak bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.